Kasasında kuzuları, koyunları taşıyan bir kamyonet trafikte ilerlemekte. Bir tabelayla karşılaşıyor. Bakalım ne yazıyor tabelada. Bu yazı rika yazı, el yazısı diyelim. Bunları da yavaş yavaş öğrenmeye başlamak lazım. Bakalım. Kuzu çevirme yüz metre ileride. Evet, levhada bu yazıyor. Tekrar edelim. Kuzu çevirme yüz metre ileride. Kamyonetin şoförü çök çök çök. Evet, çök çök çök. Çök kelimesi kefle yazılır. Kafla yazılırsa çok olur. Bu inceliği de hatırlatalım. Çök çök çök. İleride çevirme var. Çökün. Çökün. Evet, tekrar edersek. Kuzu çevirme yüz metre ileride. Çök çök çök. İleride çevirme var. Çökün.